Bir gece gökyüzü çok sakindi. Yıldızlar yerli yerindeydi. Rüyalar başlamıştı bile. Ama o gece bir şey eksikti. Ay uyuyamıyordu. Sağa döndü, sola döndü, gözlerini kapattı, açtı. Ama uykusu bir türlü gelmedi. Ay bulutlara fısıldadı. "Pst, biraz sessiz olun." Ama bulutlar zaten sessizdi. Ay yıldızlara baktı. Onlar çoktan rüya yolculuğuna çıkmıştı bile. Uykusuz ay gökyüzünde dolaşmaya başladı. Kimi yıldızların ninnisini duydu, kimi rüya ışıkları arasından geçti. Ama ne yaptıysa içi rahatlamadı. O sırada minicik bir yıldız yavaşça aya doğru uçmaya başladı. Işıltısı çok hafifti ama kalbi sıcacıktı. Yıldız aya yaklaştı ve fısıldadı. "Dön gökyüzüne usulca, kapansın gözlerin bulutla, rüyalar başlasın yine." Ay önce şaşırdı, sonra esnedi ve yüzünde küçük bir gülümseme belirdi. Gözleri ağırlaştı ve sonunda huzurla uykuya daldı. O andan itibaren rüyalar yeniden parladı, gece eski sessizliğine kavuştu ve çocuklar masallarına kaldıkları yerden devam etti. Çünkü herkes bilir, gökyüzü ay uyuduğunda huzurla parlar.